Ama mesela hocamın işaret ettiği husus üzerine evet, Akşemseddin Fatih'in üzerindeki şeylerden, en önemli mentörlerden, en önemli karakterlerden, tarihi simalardan bir tanesi. Ama mesela şey beni çok etkilemişti. Hep böyle Fatih'in o mümtaz, muazzez kişiliğini biz İstanbul'un fethine sıkıştırıp kalıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra hani bizim projeye Fetihler Sultanı dememizin ismi de o. Ondan sonra sadece İstanbul'da 200 tane kale, 2 tane imparatorluk, 14 tane devleti tarih sahnesine sindiren bir
Sen Selis.
Olsun, biz yine de o sahneyi çok heyecanla bekliyoruz.
<laughs> padişahtan bahsediyoruz.
<laughs>
Evet, o sahneyi çok merak ediyoruz ama şöyle Akşemseddin Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in hayatında çok önemli.
Ha.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethediyor. İstanbul en büyük rüyası, en büyük hayali. Çünkü kafasında kurduğu o Nizam-ı Alem ülküsü içerisindeki o büyük devlet. Bugün bizim Devlet Aliye dediğimiz şey aslında Fatih Sultan Mehmet Han kuruyor.
Tabii.
Onun merkezinde İstanbul var, Konstantiniye var. O merkezi kuruyor ve hayali şu. Hani civardaki Türkler, Müslümanlar şeye yerleşecek artık, İstanbul'a. Fakat beklediği gibi olmuyor. Kimse yerleşmiyor. Çünkü Türkler çok kaliteli şehirlerde oturuyor. Bursa gibi, Manisa gibi, Amasya gibi, Edirne gibi şehirciliği çok güzel olan yerlerde oturuyorlar.
Edirne gibi.
Fatih Sultan Mehmet Han da Türklerin bir mahalleye akın etmesinin sebeplerini, frekanslarını, nedenlerini çok iyi bildiği için Akşemseddin Hazretlerinden Eyüp el Ensari Hazretlerinin kabrini bulmasını istiyor.
Aha.
Akşemseddin Hazretleri manevi bir keşifle Eyüp el Ensari Hazretleri'nin kabrini buluyor ve bir mızrakla işaretliyor.
Hı hı.
Mesela bu kısım benim Fatih'le alakalı, mesela Fatih Sultan Mehmet Han'ın karakterini inşa ederken, film için, dizi için inşa ederken beni en çok etkileyen yerlerden bir tanesi oldu. Çok büyük emek vermiş. Hayatınızdaki en önemli kişilerden bir tanesi Akşemseddin Hazretleri.
Hı hı.
Manevi keşifte Eyüp el Ensari Hazretleri'nin kabrini buluyor. Oraya bir mızrak koyuyor ve Fatih o gece o mızrağın yerini değiştirtiyor.
Hı hı.
Ertesi gün geliyor ve diyor ki hocam burası mıydı diyor. Akşemseddin Hazretleri diyor ki hayır diyor, mızrağın yeri değiştirilmiş diyor. Burası diyor. Yani buradaki bu akılcılık, hani o manevi şeyle beraber, o manevi doygunlukla beraber bu akılcılık belki de doğru Fatih'i ortaya koymanın en önemli yollarından biri olsa gerek yani. Hani
Seyircimiz, siz Akşemseddin Akşemseddin deyince diyor ki hatta Mustimus 1 ismi de Fatih Sultan Mehmet'in manevi hocası Akşemseddin Hazretlerini fragmanda göremedik. Göremedik mi?
bunu birinci bölümü izledikten sonra konuşalım.
Ha, hatta programınızda da şu ana tabii o tweet'i attığı zaman belki duymadı da programınızda da şimdiye kadar pek konuşmada geçmedi gibi duydum diyor.
Evet.
Dizide olacak değil mi diye
Tabii ki.
Elbette olacak.
cevabı burada.
Şey de yayınlandı, posteri de yayınlandı.
Elbette olacak. Tabii posterleri vesaire yayınlandı.
Evet.
Ha.
Akşemseddin Hazretleri olacak elbette.
Yalnız birinci bölümde işte görecekmişiz.
Evet.
Sonra Bak bu soruyu da ben mutlaka sormak istiyordum. Birazdan Feridun Emecan hocama bunu soracağım ama şu kadınlar da tabii ki yani fragmanda da gördük ama böyle Fatih'in çevresindeki, hayatındaki sevdiği filan, sevdalandığı kadınları da göreceğiz değil mi?
Evet. Muhakkak olacak. Bunu da gene kıymetli senaristlerimiz yazdılar. <laughs> Çünkü insanların hep atladığı bir şey var. Ben mesleğimde hocalarımdan ve okumalarımdan da gördüğüm şey şu. Biz tarihi şahsiyetleri bizim milletimiz öyle nazarla, öyle bakıyorlar ki insan yönlerini unutuyorlar. Bu insanlar bir babaydı. Bu insanlar bir eşti. Bu insanlar bir dedeydi. Aşık oldular, ağladılar, sinirlendiler, hiddetlendiler.
Peki çok büyük aşık olduğu, böyle çok sevdalandığı bir kadın olmuş mu? İşte şudur en büyük aşkı diye.
Var.
Kim o?
Kim o?
Yani VAR'a ben katılmıyorum.
Ha.
Çünkü şundan dolayı katılmıyorum. Bence Fatih'in hayatı boyunca bir tane aşk oldu. İstanbul.
Konstantin
Ha.
Başka aşk olmadı. Ondan sonra hani kadın kesinlikle yani hani bunu net olarak söylüyorum.
Şehirlerin sultanı. Ha? Onun sultanı oydu. Öyle mi?
Şundan dolayı net olarak söylüyorum. Hani herhalde harem konusunda, harem teşkilatı konusunda, kadınların siyasi ve politik olaylara müdahil olması konusunda çok doğru ve keskin kararlar alabilen, burayı çok iyi yöneten, ondan sonra o hayatla bu hayatı birbirine karıştırmayan, bu konuda çok kati, net ve kesin çözümler üretebilen, ondan sonra bu bağlamda oyuna gelmeyen, öyle söyleyeyim, bir yapısı var bence Fatih Sultan Mehmet Han'ın. Ama şöyle hani şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Yani Fatih Sultan Mehmet'in hani bu yönünü göreceğiz mi, görmeyeceğiz mi gibi dizide en münasip şekilde göreceğiz diye cevaplayayım bunu. Yani hani
Ay, çok aydınlatıcı oldu.
ya şöyle hani şöyle ifade edeyim, hani diğer isim yok yok.
Evet. İstiyoruz biz. Kadın seyirci olarak istiyoruz.
İsteyebilirsiniz, en doğal hakkınız ama onu böyle en şeffaf şekilde ifade edeyim. Hani diğer klasik dönem dizilerinde gördüğünüz o harem hayatını unutun. Bizde öyle bir harem hayatı olmayacak. Ondan sonra biz ecdadın yaşadığı gibi bir harem hayatını sunacağız. Haremi gerçek yüzüyle anlatacağız. Haremin
eğitim yuvası olduğunu.
nasıl bir eğitim yuvası olduğunu, kadınların burada nasıl eğitildiğini, nasıl bir ahlak ve edep eğitiminden geçtiklerini, burada entrika yok mu? Elbette burada da entrika var. Burada birbirlerine karşı siyasal alınan pozisyonlar burada da var. Aynı sıkıntılar, problemler ama biz daha farklı bir harem dünyası sunacağız.
Peki.
Gösterilmeyen bir harem dünyası sunacağız. Öyle ifade edeyim.
Peki.